CHP'nin başına gelen en trajikomik genel başkanın Bay Bay Kemal olduğunu düşünüyorduk. Fakat gelen gideni aratır derler. Hakikaten de öyle oldu. Daha kötüsü de varmış dedik ne yazık ki. Şimdi gençlere darbe çağrısı yapan bir genel başkanla karşı karşıyayız. Siz gençlerin demokrasiye nasıl sahip çıktığını, gençlerin demokrasiyi nasıl koruduğunu iyi biliyorsunuz. CHP'de bulunan bu demokrasi açığının kapatılmasına yönelik ne gibi bir onlara ne önerirsiniz?
Benim tavsiyem, güzel bir yerden yakaladınız. Pazar günü bunları bir daha dönmemek üzere sandığa gömmek. Ve şimdi bu salon hepsi oy kullanacak. Değil mi? Dolayısıyla buradaki genç kardeşlerim bunları bir daha dönmemek üzere eğer sandığa gömerse zaten Bay Bay Kemal tekrar dönmek istiyor. Belki onun yolu da açılır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.